Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi diğer arkadaşlara söylediğim çok kısa size de söyleyeyim. E, biliyorsunuz aşk açılımları partner, muhtemel partner, aklınızdaki kişi üzerinden gidiyor. Fakat bazı arkadaşlarımız diyor ki illa aklında biri olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Bu arkadaşlarımız için zaten ben genel açılımlarda hani bir aşk potansiyeli, yeni bir başlangıç gibi bir şey görürsem zaten bunu yorumluyorum. Ama görmezsem de illa da zorla da yeni bir aşk var demiyorum. Bana saçma geliyor çünkü. O yüzden yalnız olan arkadaşlarım, yani kafasında biri olmayan arkadaşlarım dilerlerse genel açılımları biraz daha dikkatli takip edebilirler. E, aynı şekilde ben orada görmedim diye e, olmayacak diye bir durum da yok. Hani illa her söylediğim doğru olacak, yani kanun olacak diye bir durum da yok açıkçası. Ben görmeye, görmeyebilirim ama iki gün sonra kapınızda biri çalabilir tabii ki. Hemen o yüzden şimdi Balık burcunun aklındaki kişi neler düşünüyor bir ona bakalım. Balık burcu aklındaki kişi. Balık burcu aklındaki kişi. Partner neler yapıyor? Korkuları, umutları, e, sizi nasıl görüyor? Sizden beklentisi, altını çizerek söylüyorum. Muhtemel gelişme. Şimdi sevgili balık burçları, partneriniz bu dönem hayatıyla ilgili mantıki bir şekilde karar vermek, hayatının düzenini bu şekilde ilerletmek ve hayatına bu şekilde yön vermek e, doğrultusunda ilerliyor. Yani duygularıma fazla kendimi kaptırmayacağım. Alması gereken bir konuyla ilgili mantıklı bir karar olabilir. Onunla ilgili e, mantıklı bir şekilde hareket etme durumunda olabilir. Bakalım o neyle ilgilidir? Kılıç Kralı için açıklama. Kılıç Kralı için açıklama. Kılıç Kralı için açıklama. Evet, yani bu konu her neyse Kendisini biraz insanlardan, belki de sizden de uzaklaştırmış olabilir. Onun için önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bunun her neyse sevgili balık burçları. Ve dediğim gibi hem insanlardan kendisini uzaklaştırıp bir inzivaya çekilerek mantığı doğrultusunda hareket etmesi gereken bir süreçten, hareket ettiği bir süreçten geçiyor bu durum her neyse kendisi için. Şimdi ilişkiyle ilgili ve ilişkiyle ilgili korkusu, e, sorumluluk korkusu olabilir. Ya da ilişkinin yükünün altında şu an içinde zaten hali hazırda ezildiğini hissediyor olabilir sevgili e, balık burçları. Yani e, dediğim gibi ya bir ilişki hazır değildir, işte bir sürü sorumluluk getirecek vesaire vesaire diye düşünebilir. Ya da bazılarımız için zaten hali hazırda ilişki yaşıyorsunuzdur. Bu ilişkinin yükünün fazlasıyla omuzlarına bindiğinden korkuyor olabilir. Bundan çekiniyor olabilir partneriniz. E, ilişkiyle ilgili istekleri, umutları neler diye bakacak olursak değnek yedilisi kartı çıktı. İlişkiyi savunabilmek istiyor. Bunu hem sizin yapmanızı hem kendisinin yapabilmesini istiyor. Nelere karşı <coughs> savunmak istiyor? Bakalım ona bir. Değnek yedilisi kartı için bir açıklama. Değnek yedilisi kartı için bir açıklama verir misin? Evet. İlişkiyi şöyle göstereyim. Aşağı çeken, ilişkiyi duygusal manada olumsuz olarak etkileyen ve belki de arkanızı dönmek istediğiniz, birlikte bir şekilde arkanızı dönüp gitmek istediğiniz aile olabilir, ekonomik sıkıntılar olabilir, yaşadığınız sosyal çevre olabilir. Bunlardan zaten duygusal manada uzaklaşmışsınız ve bunlara karşı da hala bir şekilde ilişkiyi ve birbirinize karşı olan duygularınızı e, nasıl söyleyebilirim, savunmanızı, direnmenizi bekliyor olabilir partneriniz. Peki partner size baktığı zaman ne görüyor? Partner size baktığı zaman e, genel karakter olmasa bile en azından şu an için tutkuları doğrultusunda hareket eden, dediğim dedik, kendi bildiği doğrultusundan vazgeçmeyen, e, hayatın akışı ve kontrolü kendi elinde olan bir kişi görüyor sevgili balık burçları. Peki partnerin sizden beklentisi ne? Partnerin sizden beklentisi ona tutku dolu, arzularınızı dile getiren, e, içinizdeki ateşle, karşılıklı enerjiyle vesaire bir belki de teklifte bulunmanız ya da size böyle bir teklifle gelecekse bu teklifi kabul etmeniz ve bu teklif doğrultusunda bir ilişkiye başlamak istiyor partner. Aynı şekilde zaten bir ilişki yaşıyorsanız da partner adayı, bir ilişki yaşıyorsanız zaten partnersiniz de yine bu arzular ve tutkular doğrultusunda ilişkiyi ilerletmek, bir üst aşamaya çıkarmak, yeni deneyimler yaşamak istiyor gibi gözüküyor.
Potansiyel muhtemel sonuca bakacak olursak sevgili balık burçları. Bakın partner sizi e, değnek kralı olarak görüyor. Muhtemel sonucunuzda değnek kraliçesi çıktı. Zaten ruh eşi olayından bahsetmeyeceğim bile. Muhtemel gelişme, partneriniz özellikle ilişkiyle ilgili sizin de istediğiniz doğrultusunda ve kendi tutkuları doğrultusunda bir takım aksiyonlarda bulunabilir. İlişkiyi yönlendirmek, ilişkinin liderliğini eline almak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarabilmek için, anlatabiliyor muyum? Aranızdaki o enerjiyi daha istediğiniz şekilde yaşayabilmek adına önümüzdeki günlerde partneriniz bir e, elin taşın altına koyabilir, bir inisiyatif alabilir. Beklediğiniz gibi sevgili balık burçları. Yani zaten e, sizi o şekilde görüyor ve siz potansiyel gelişme sonuca da bakacak olursak yine aynı şekilde tutkular doğrultusunda hareket edeceği ve ilişkinin liderliğini eline alacağı ve yönlendireceği bir e, karara varacağı bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.